Sürekli mesajlaşıyorlar. Part 2. Ay, elimi yüzümü yıkayayım. Ah, burasıymış. Kapansana. Bugün hep mesaj gelmiştir. Bakayım. Birisi mesaj göndermiş. Minka Marka abla göndermiş. Bakayım. Seni çok seviyorum. Makarna mı? Üf. Neyse ben de ona bir mesaj atayım. Attım. Dur. Kim uyandırsam, kim uyandırsam. Heh, yüksek topuk. Yüksek topuk, uyan hadi uyan uyan. Uf, uyandım ya, ne var? Elini yüzünü yıka, tuvaletini yap. Varsa tuvaletini yap. Ben bilmiyorum işte. Hadi. Tamam. Açayım. Tuvaletim yok. Ben biraz tablet oynayacağım. Uyandırma sırası sende. Tamam be. Ütücan, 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 ütücan. Ah. Elini yüzünü yıka. Tuvaletin varsa yap. Tamam. Ah, tablet burada. Çukur, çukur, çukur. Tableti niye içine koymadınız? <sighs> Hadi annemle babamızı uyandıralım. Anne uyan uyan, mesaj gelmiş, uyan. Tamam. Zaten bugün de bir yere gidiyorduk. Hepimiz ayrı yere gidiyoruz. Ama çocuklardan iki tanesi babanda, iki tanesi bir tanesi bende yani. Tamam. Şimdi hazır. Tamam annişko. Şimdi hazırlanalım biz. Öyle, tamam mı? Güzel bir şeyler takalım. Gelin. Sen babamı uyandır. Tamam. <sighs> Ben giyindim. Makarnalarımı taktım. Ben noktalarımı taktım. Ben de kemerimi taktım. Hadi gidelim artık. Ben şeni oyacağım. Ben bir tane şenini oyacağım şöyle. Siz de benimle geliyorsunuz. Ah baba ya. Elini yüzünü kaç. Tamam. Gidiyoruz. Eşya alacaksınız alın. Telefonlarınızı unuttunuz. Aa kızım. Ah telefon. Aman bu benim telefonum değildi ya. Bu benim telefonumda. Bu benim telefonum. Bu senin telefonun. Bu senin telefonun. Bu da benim telefonum. Herkes gidiyor.
Evet.
Öf, o kadar telefon aldık ki bunları nasıl taşıyacağız? Ben buraya gideyim. Çocuklar gelin benimle. Tamam, geldik. Geldik. Gidiyoruz, yürüyün. Öf. Dur ben annenle bir mesajlaşacağım. Ben de Portakal'la konuşayım. Tıkır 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 tıkır. Bitti, tamam. Ben kardeşimle konuşacağım. Ben de. Tıkır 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 tıkır. Bitti. Bitmedi dur. Benim mesajlaşmam bitti. Kızım gel, gidiyoruz artık. Of, dayanamıyorum kızım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Eve gitme zamanı geldi. Telefonlarımızı koyalım kenarlara. Ay, eve gidiyoruz. Eve. Ben uykum geldi benim. Benim de. En çok benim geldi. Hadi yemek zamanı. Biz zaten kahvaltı etmedik ya. Karnımız acıktı. Dur ben. Ay nerede bu ne? Ben tabakları yiyeyim. Bitmedi. Şekerlemeleri. Nerede bunlar ya? Sen yoksun içlerinde. Şekerler bunda olur. Uyan renkler bunda olacak. Bitti. Kapattım. Şunu şuraya koyalım. Kızları çağırayım ben. Kızlar yetişemez, sandalye. Başka sandalye var mı ya? Şunu alalım. Kızlar! Geldik. Geldik. Efendik anne. Efendik anne şikocuk cuk cuk cuk. Yemek hazır, koşun. Ben bunu oturacağım. Ben de bunu oturayım. Bunu oturacağım. Ben de bunu oturacağım. Ben bitti. Ama böyle durdurmayayım ki.
Benim yemeğim bitti. Ya orası benim yerimdi. Saçmalama ya. Benim yemeğimin hepsini yedin ya. Ben de bunu yiyeyim. Aa, ben doydum. Top oyna. Anne benimle top oynar mısın? Tamam. Ben de kendi yemeğimi yiyeyim bari ya. Ben yemedim. Benim karnım ağrıdı.
İşte bu da minişlerin sıradan bir günüydü.